Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videomuzda karşınızdayız. Bugün Barış teyzemleyiz.
Evet.
Ne yapıyoruz bugün teyze?
Bugün e, nereye? Bursa'ya gezmeye gidiyoruz yani tatile.
Bugün Bursa'ya tatile gidiyoruz gençler.
Aynen tatile inşallah.
İkimiz gidiyoruz. Çocukların yaşı tutmadığı için gelemiyorlar şu anlık. Daha sonra diyoruz.
Aynen. Şimdi yoldayız.
Hadi o zaman tatil vlogumuzda devam edelim o zaman.
Bilecik'e gidiyoruz şimdi.
Evet gençler, tatil alanımıza geldik. Yerleştik mi?
Yani evet, yerleştik.
Bir nebze. Şimdi denizi görebiliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hadi bakalım nasıl bir vlog bizi bekliyor.
Aynen.
Biz de bilmiyoruz. Devam edelim o zaman.
Geçelim.
Evet gençler, şimdi size odamızı gösterelim. Odamız üç kişilik. Girişte direkt tuvalet, banyo göstermeme gerek yok. Burada bir dolabımız var. Ufak tefek. Burada ben varım. üç kişilik yataklarımız mevcut. Barış teyzem, ben, bir arkadaşımız. Cam, perde, klima şeklinde ufak tefek kalınacak bir pansiyon, oda tarzı bir yer.
Evet.
Arkadaşlar odamızı tanıttık. Yani yerleştik, yemeğimizi yedik, Allah'a şükür doyduk. Oturuyoruz şimdi, dinleniyoruz, istirahat edeceğiz. Yarın çekimlere devam edeceğiz, doğru mu?
Evet Hakan Bey, doğrudur.
O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, ertesi günümüzdeyiz.
Evet, günaydın. Kahvaltımızı yaptık biz.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz güzeldi kahvaltı, Allah'a şükür.
Güzeldi. Aynen. Allah güzeldi.
Bütçemiz doğrultusunda güzeldi.
Aynen. Ama deniz çok kötü ya Bursa'da burası.
Deniz kötü ya, valla Bursa'dayız.
Ama tabii. Neresi var başka?
Denizi beğenmedik.
Güzel yerleri vardı da burası bayağı çok kötü.
Çok yosunlu.
Aynen. Karaca Ali mi? Aynen. Karaca Ali çok kötü burası arkadaşlar.
Karacaali. Evet.
<laughs> Cidden hiç.
Önermiyoruz yani, öyle diyelim.
Aynen. Girilmez bile.
Evet.
Yani bu şekilde bakalım. Hiç yapılacak.
Günün devamında ne yapacağız bilmiyoruz.
Aynen. Burada hiç yapılacak bir şey yok daha doğrusu.
Evet ya, aktivite biraz sıkıntılı gibi.
Çok sıkıntı yani. Pek şey de yok.
Alan yok, şey yok.
Alan yok. Gelecek yer de yok. Yani araban olması lazım.
Evet. Şurası Gemlik. Gemlik mi, Mudanya mı karşısı?
Ha, burası hayır. Burası Gemlik'e bağlı. Karşısını bilmiyorum.
Gemlik'in ilçe şey yani.
Gemlik sol tarafı orası burası bilmiyorum tam olarak da.
Bursa'nın kıyısındayız gençler.
Bu şekilde arkadaşlar. Buna bineceğiz Hakan.
Barış teyzemiz. Luna Park'a gidemedik. Luna Park ayağıma getirdi Barış.
Aynen. Gidelim.
Artık ne yapacağız, devam edelim hadi. Arkadaşlar Barış teyze Şirinlerin evlerine geldi. Gargamel olarak.
Aynen şirinleri.
Şirin baba, Şirin baba. <laughs>
Nasıl, güzel mi Hakan?
Manzara güzel arkadaşlar.
Değil mi? Bayağı güzel.
Ortam da güzel. Lay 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 lay.
O Bursa Spor.
Bursa Spor.
Tamam, kapat.
Devam. Evet gençler, Barış teyzemiz acıktı. Yemek aldık.
Evet, yemek aldık.
Afiyet olsun paşam.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ olasın abi.
Yemeğimizi yiyelim bakalım. Devam edeceğiz.
Evet.
Evet gençler, iki gün önce martılara binmiştik, martıya.
<laughs>
Bugün martılarla karşılaştık. Ne söylemek istiyorsun? Martı aleti uygun muydu? Güzel miydi?
Çok pahalı ya. Öyle hayır, bir, bir iki dakika binersin de çok pahalı.
Evet, yirmi beş liram kaldı içinde.
Aynen.
Onu kullanacağız.
İnşallah.
Martılar da burada arkadaşlar işte nefes alıyor.
Bak burası daha temiz. Çeksin denizi.
Çekelim abi.
Deniz çek.
Burası temiz değil mi?
Biraz daha temiz. İlerisi çok pis ya.
Evet.
Değil mi?
Buraya şey yapılır yani.
Eyvah. Eve bak eve Hakan. Ev.
Arkadaşlar burası bir mülk yani.
Göster. Ev bile var. Hemen dibinde ama kötü tabi burası. Karşı çek.
Mudanya gözümüzün önünde.
Ya Gemlik burası tabi de Mudanya karşı tarafmış.
Teyze ne yapıyorsun? Altın mı buluyorsun?
He, altın.
Altın varmış, doğru mu?
Aynen. Altın.
Kaz bakalım.
Kazabiliyor muyum?
Kazıyorsun ya. Oraya beni mi gömeceksin şimdi?
He.
<laughs> Kumlanalım.
Senin küçük beynini göm gömeceğim.
Daha ya yaz daha gelmediği için arkadaşlar onu şimdi gerçekleştiremiyoruz.
Neyi kanki?
Beni kuma gömmeyi.
Ha evet.
<laughs> Onu daha sonra gerçekleştireceğiz. Daha şimdi çekemeyiz işte.
Olur aslında. Çekilir. Yok yani burada değil.
Daha sonra beni kumda görmek istiyorsanız otuz dört like bekliyoruz.
Aynen. otuz dört like at.
Evet gençler, buralar sosyal tesisler. Futbol sahası var. Voleybol. Basket. Kötü bir servis.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Yani size yaptığımız etkinlikleri göstermeye çalıştık.
Evet, çarşıyı falan şey yapamadık ama çekemedik de.
Ortamı, evet çarşıyı çekemedik. Ortamı göstermeye çalıştık.
Aynen, şu anda gün batımı.
Artık gün batımı şu anda. Videonun da sonuna geldik. Yarın da dönüyoruz.
Aynen.
Yani artık olduğu kadar arkadaşlar.
Bir de gün batımını koyalım video olarak ya da resim olarak.
Videomuza gün batımında bitişe koyalım.
Aynen.
Kendinize iyi bakın diyoruz. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Like atın.